Yapacaksınız bana? Ne yapacaksınız? Hayır, yapmayın sakın. Sus. Sana bir şey yapacağım. Ne yapacağımı söylemek istiyorum. Sen bir canavar olacaksın. Adı Kissy Missy olacaksın. Bu iğneyi sana vuracağım. Ve sen ona dönüşeceksin. Kabul ediyor musun? Kabul ediyorum. O zaman başlasın. Herkesi yok edeceğim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bye bye canım ponçiklerime diyorum. Yani canım Roblox'larıma ve canım demediğim Robux'larıma, Robux diyorum ya, galilerime bye bye diyorum. Galileri bye bye diyorum.